Ferhan Şensoy hayatını kaybetti. Sağlık sorunları nedeniyle geçen Haziran ayında anjiyo yapılan usta tiyatro sanatçısı Ferhan Şensoy 70 yaşında hayatını kaybetti. Orta oyuncular tiyatromuzun kurucusu ustamız Ferhan Şensoy'u dün gece bir süredir tedavi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içindeyiz. Tüm sevenlerimizin başı sağ olsun. Derya Baykal ustamızı, kızlarımızın babasını kaybettik, çok üzgünüz dedi. Babasını kaybeden Müjgan Ferhan Şensoy, babam uçtu göklere mesajını paylaştı. Derya Şensoy ise çok ama çok üzgünüm, seni çok seviyorum babacığım sözleriyle acısını dile getirdi. Ferhan Şensoy 26 Şubat 1951'de Samsun Çarşamba'da dünyaya geldi. Türk tiyatro, sinema ve televizyon oyuncusu, roman, deneme, günlük, televizyon dizisi ve film senaryoları yazarı, şair ve Orta Oyuncular Tiyatro Topluluğu'nun kurucusu olan usta isim, Türk tiyatrosunda kendine özgü bir yer edindi. Tek kişilik oyunu Ferhangi Şeyler 1987 yılından beri aralıksız devam eden en tanınmış oyunu olan Şensoy, Kel Hasan Efendi'den günümüze gelen orta oyuncuları kavuğunu Münir Özkul'dan devralmış ve Rasim Öztekin'e devretmişti. Galatasaray Lisesi'nde bir süre okuyan Şensoy, 1970 yılında Çarşamba Lisesi'nden mezun oldu. 1971 yılında grup oyuncuları çatısında ilk profesyonel oyunculuk deneyimini yaşayan Şensoy, 1972-1975 yılları arasında Fransa ve Kanada'da tiyatro eğitimine ve çalışmalarına Seroma Savaray, Andre Louis Perinetti gibi isimlerle devam ederken Montreal C. de Gogol adlı oyunuyla 1975'te en iyi yabancı yazar ödülünü aldı. Yine Montreal'de Théâtre de Quebec Sous'ta da yönetmenliğini yaptığı Hakem Q. Rit isimli müzikalde oynadı. Aynı yıl Türkiye'ye döndü. Nisa Serezli, Tolga Aşkıner tiyatrosunda oyunculuk yapan Şensoy, yine 1976 senesi içinde TRT'ye ve Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nda çeşitli skeçler yazdı. Stardust Gece Kulübü'nde yazdığı dedikodu sahnelerinden Şensoy, aynı kulüpte Arda Uşkan'ın yazıp Fuat Güner'in müzikallerini yaptığı Kukla ve Kuklacı Kabare Yokuşu'nun yayınlanmasının ardından yönetmenliğini Temel Gürsu'nun yaptığı Kızını Dövmeyen Dizini Döver ve ilk kez bir film çalışması yapan Şensoy, aynı yıl Mete İnçeler ile Anyamanya'da çalışması yapan Şensoy, aynı yıl Mete İnceler ile Anyaman'da Kumpanya Tiyatrosu'nda kurdu ve kendi eseri olan İdi Amin Avanta'dan Lavanta oyununda rol aldı. Ve yönetmenlik yaptı. Onunla onlarca ödülü alan sanatçı aynı zamanda çok sayıda kitap kaleme aldı. Televizyon dizilerinde de sinema filmlerinde de yer aldı. 1988'de Derya Baykal ile evlenen Ferhan Şensoy 2004 yılında boşandı. Müjgan Ferhan Şensoy ve Derya Şensoy adlı iki kızı var. Üstadımızın başı sağ olsun, mekanı cennet olsun.